Dağların arasında, ormanların içinde ve bilirsiniz kar suları gümbür gümbür akarken mermi çekirdeği onu estiği anda buz yuvarlar. Namlu patlar gider. Namlunun patlaması esnasında
Bu tabanca av tüfeğini alıp parçalayıp ardından üzerindeki boyayı söküp bu şekilde bunun açıldığı veya o bir anda fark ediyor, bir anki tepkinin hemen arkasından derhal tüfek gene omuza gidiyor. Attığım an itibariyle harekete geçiyorum hızlı bir şekilde. Merhabalar dostlar, ben Türk Avcı Hamza Yüksel Koçerdi. Gene bir hobi videosuyla karşınızdayım. Bu videomuzun konusu şu anda elimde görüyor olduğunuz ahşap törpüsü. Namı diğer raspa dişli eğe. Bir süredir sağlık sorunlarım nedeniyle hatta uzun bir zamandır eve hani kapalı kaldım. Pek çok hobisel iş yaptım. Bu anlamda özellikle videolarda çektim. Bazı videolarda muhakkak elimde göreceksiniz. Bakınız şu videoyu özellikle hobisel maksatla ahşap üzerinde çalışırken kendisine eye, törpü her neyse arayan kişilere yönelik bir hani malzeme tanıtım videosu olarak çekmek istedim. Şöyle tekrar bir daha bir göstereyim dişleri. Bu en büyük boyu 17 inç olan büyük boy bir eye. Bir boy daha büyüğü olması lazım ama daha ufakları da var. Şimdi dişleri daha ufak olanlar da var. Yani ihtiyacınıza göre esasında bir veya birden fazla. Özellikle eyeyi hani almak ihtiyacında kalabilirsiniz. Bakınız bunlar özellikle ahşaptan ön hazırlık olarak ilk tesviyede hızlı talaş çıkartmakta kullanılır. Ama şu üstte gördüğünüz balık sırtı yapı ayrıca kavisli yüzeylerde de gene talaş çıkartmaya yarar. Ardından bununla gerekli şekillendirmeyi ve düzgünleştirmeyi yaptıktan sonra daha ufak dişli eyelere veya zımparalara geçmeniz gerekir. Yani bunlar aynı zamanda ön hazırlık içindir. Şimdi bunlar piyasada sapları takılmış veya takılmamış şekillerde satılırlar. Ben mesela sapı takılmamış bir eye olarak aldım. Eye ve sapını beraber. Bunu önce ısıtıp ardından döverek eyeye taktım. Şimdi burada tabii bu videoda hani bu sapı nasıl taktığımı şahsen kendi açımdan göstermemiş olmakla beraber özellikle ince işçilik anlamında Ahşap sapları nasıl taktığım, hatta takmadan önce yaptığım çeşitli işçilikler dahil, gerek ahşap hani eğe saplarının nasıl takıldığı, gerekse bu plastik sapların nasıl takıldığı konusunda eğe sapı nasıl takılır konulu videolar bile çektim. Hani onları da rahatlıkla seyredebilirsiniz. Anlatabiliyor muyum dostlar? Özellikle bakın motorlu el aleti hani kullanmadığınız yerlerde rahatlıkla sizlere kurtarıcı olabilecek ve dahası gerçekten çok güzel ahşap yiyecek bir malzeme. Bakınız, umarım görebiliyorsunuzdur. Canını okuyor. Anlatabiliyor muyum dostlar? Bu anlamda özellikle ahşap üzerinde çalışabilirken gerçekten sizleri fevkalade rahatlatabilecek bir araç diyerek yüksek müsaadenizle huzurunuzdan ayrılmak istiyorum. Her zaman dediğim gibi hepinize kazasız belasız günler, ebedi dostluklar diliyorum. Hoşça kalın, esen kalın.